Buyurun. Evet. Ee, i̇yi akşamlar. Birkaç konu üzerinden gideceğim. Öncelikle bir oyun değerlendirmesi. Maç öncesi de söylediğim gibi değişik formasyonlarda oynayan bir takıma karşı oynadık. Oyunun başında da planımız baskıyı çok doğru bir şekilde, planlı bir şekilde yapabilmekti. Ve ilk 13 dakikada baskıyı çok sağlıklı ve düzenli bir şekilde yapıp bir takımın deplasmanda yani 13 dakikada girebileceği 3 tane net pozisyona girdik Man 0 Sonrasında geçişten girdiğimiz ilk gelen top, girdiğimiz gol. Geçen sene de buna benzer bir oyun da burada baskıyla başladığımızda 30 dakikada 4 tane gol atmış. Bugün de aslında planda buna çok doğru işledi ama artık büyük takım bu tür pozisyonları girdiği zaman oyunu kendine çevirir. Maç duruma düşebilirsin. düşebiliriz. Ve ikinci gelen Tekrar gol oldu. Altı tane isabet düştüm, beşi gol oldu. Ama e, biz oyunda her gol yediğimizde kırıldık ve kırılmaya devam ettik. E, oyundan koptuk. Bu çok sağlıklı bir durum değil. E, buna benzer durumları e, yaşamaya başladık. Oyunda özellikle Trabzonspor buna tepki verecek, tekrar oyuna girecek, tekrar oyunu çevirmek için her şey sahanın içinde yapacak, her seferinde kırılmalar yaşayacak. E, ve bu oyunun değerlendirilmesi. Rakibi bu anlamda detaylı girmeyeceğim. Tebrik ediyoruz. Şimdi e, 26 aydır tam bugün 9'u ayın 26 aydır Trabzon'da harika işler yapıyoruz. Harika işler ortaya çıktı. Ama bu sene yanlış hatırlamıyorsam herhalde 26. maçı falan oynuyoruz. Resmi müsabaka olarak. 26 haftadır hiç içi olmayan bir durumu yaşıyoruz aslında. Yani bir maç hayal ettiriyor tekrar toparlanma sürecini, sonra bir bakıyoruz iki maç sonra tekrar bir gri durum ve kırılmalar oluyor ve değişik Teknik ekip olarak her türlü formasyonu, her türlü oyunu, oyuncuyu değiştirerek, deneyerek takımın tekrar ivme kazanması için her şeyi ekip olarak deniyoruz. Ama dediğim gibi geçici olmayan bir durum. 26 haftadır bu kadar inişli çıkışlı gri olan bir durum çok sağlıklı bir durum. Hastalıklı bir durum gibi duruyor aslında bakıldığında. İyileşir gibi oluyor. Tekrar e, e, toparlanması e, bir türlü olmuyor. E, Trabzonspor taraftarlarından e, camiasından e, bugünkü skorla ilgili özür dileriz. Nasıl 26 sen, ay çok önemli işler yapıp e, camiada güzel duygular yaşadık bugün itibariyle bundan e, üzüntülüyüz. Ve eee son derece hiç alışık olmadığım bir şeyi de yaşıyorum aslında mesleki olarak. Benim çalıştığım takımlarda 5 gol, 2 hafta evvel deplasmanda 4 gol, ilk yarıda başka deplasmanda 5 gol. Çalışırım takımlarda genelde hem hücum oynayıp en az gol yiyen e, takımlarla çalıştım ben. Ve şimdi bu, bu, bugün itibariyle baktığımızda e, çok fazla da uzatmaya gerek yok. Rakibe tebrik ettik. Oyundan kısa bir değerlendirme yaptık. Yaşadıklarımı anlattım. Bunun üzerinden de e, genel bir değerlendirme e, yapacağım. E, ve e, önümüze şapkamızı koyup, yani, e, bunun bir değerlendirmesini yapıp, onun üzerinden neler yapabileceğimizi veya yapamayacağımızın e, karşılaşmasını yaptırmak lazım. Rakibe tebrik ediyoruz. camiadan da özür dilerim. Tedavisi, işte, dedim biraz evvel gibi birçok şeyi deniyoruz e, devre arası itibariyle hani aradaki aradan sonra oyunu değiştirdik, oyuncuyu değiştirdik, formasyonu değiştirdik. Bir maça başka formasyona çıktık. Ki yani benim çok böyle hani eğer bir standarda yakalarız ve ya onunla devam ederiz. Ama şimdi bir şeylere doğrusunu bulabilmek için her şeyi deniyoruz. Bazen bir ışık geliyor. Aa tamam diyorsun. Sonra ışık kayboluyor. Dediğim gibi geçici olmayan bir durum gibi düşünüyor. Bir değerlendirme yapıp genel üzerinden, genel olarak söylüyorum bunu. Değerlendirme yapıp bununla ilgili neler yapılır bulunacağına ilgili şey yapılabilir, düşünülebilir ve karar verilebilir. Şu an itibariyle sadece bir durum tespiti yapıyorum. bir, zaten söyledim cevabını verdim. Genel bir değerlendirme yapacağım zaten. Oyun, oyuncu, biz, kendimiz, kulüp, hedefler, gidişat. ve önümüzde şu an itibariyle işte ligiydi, Türkiye kupasıydı, konferans ligiydi. Birçok baktığında hedef duruyor. Bu hedeflere giderken de bu değerlendirmeler yapılabilir. Malek bizim çok değerli bir oyuncumuz. Bugün oyuncu devrede içeri giriyorsun. Oyunda gidişat buna bir dönüş yapabilsek ben yani 3-1 3-2 yakalasak belki Marek'i o anlamda atacağız. Biraz da korumak amacıyla, saygı göstermek amacıyla Marek'in o saatten sonra oyuna girmesini işin aslında gönlüm razı olmadı. E, sadece bu bir e, bu genel oyunun akışıyla ilgili bir tesadüftür. Şimdi e... Bugün işe anlattığım gibi yani 13 dakikada 3 net pozisyonda gelip topa sahip olsan da olmasan da girdiğinde oyunu de, tabelayı zaman oyun başka bir tarafa akıyor. Büyük takım bu tür pozisyonlara girdiği zaman değerlendirmesi lazım. Geçen sene nasıl anlattık burada 20 dakikada siz de buradaydınız. 4 0 yapıyorsun maçın bir anda. Oyunu cebine alabiliyorsun. İlk gelen top böyle olabiliyor. Bu kırılmaları da sorgulamamız gerekiyor ve sorguluyoruz da. <laughs> Sakatlıklar bu işin içinde var. <laughs> bunun, bunun peşinden ee, bir savunma şekli gibi bunu gösteremeyiz. Benim anlatmak istediğim aslında hani <laughs> geçici bir gibi durmuyor, geçici bir durum gibi durmayan bir şey var. Arada giden böyle. Hani gri gibi giden bir durum var. Hatta bunu daha evvelden de söyledim. İyi miyiz? İyiyiz. Kötü müyüz? İyiyiz. Arada gidiyoruz. Bu durum hala hastalıklı bir şekilde devam ediyor. Bunun bir değerlendirmesini, genel bir değerlendirmesini ben kulübüm adına, Trabzonspor adına, kendi adıma, oyuncu adına genel olarak söylüyorum bunu. Değerlendirmesi yapıp onun üzerinden ne yapacağıma karar vereceğim. Evet, soru. Teşekkürler, iyi evet. akşamlar. Evet.